Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda. Bugün size tekrardan bir alışveriş videosu hazırladım. Bu alışveriş yaklaşık son bir ay içerisinde yapılan alışveriş. Zaten bir önceki videomda alışveriş konulu video. Onda daha önce yaptığım alışverişleri paylaşmıştım. Son bir ay içerisinde yaptığım diğer alışverişleri bu videoda göstermek istedim. Aldıklarımı göstermeye başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bir önceki alışveriş videomda bahsettiğim Clinique markasının üçlü seti vardı. Bunu kullanmaya başladığımı söylemiştim ve vaatlerinde cildimdeki problemleri çıkarttığını söylemiştim. Şu an zaten cildimde bu kusmaları fark ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Normalde bu kadar sivilcem yoktu ve bir anda bu ürünü kullanmaya başladıktan sonra baya baya arttı. Gerçekten moralimi de bozdu bu durum. Gördüğünüz üzere birçok yerde sivilcelerin fazlasıyla çıkmaya başladı. Ben bunun sebebini yani vaatlerinden dolayı olduğunu düşünüyorum. Ama son zamanlarda düşündüm, taşındım. Dedim ki hani gerçekten sivilcenin çözümü bu şekilde olmayacak. Yani sivilce çıkar çıkar nereye kadar? Onun yerine aslında çıkmasını engelleyici şeyler, yani içte kalmasını değil de cildimizi temizleyerek sivilce oluşumuna engel olmaya çalışmanın daha doğru olduğunu düşündüm. Bu yüzden bu ürünü kullanmayı bıraktım. Çünkü çok çok moralimi bozdu. Benim cildim eskiden böyle değildi. Zaten hiçbir videomda bu şekilde görmediğinizi düşünüyorum. Bayağı arttı. Bu yüzden kusura bakmayın. Eski cildimi özlüyorum. Bu şekilde. Yani ben fikrimi belirtmek istedim. Objektif davranmak istedim. Bu ürünü kullandıktan sonraki yorumlarımı sizinle paylaşmak istedim. Zaten ekstra başka ciltle ilgili videolarda bundan bahsedebilirim. Ama bu görüntüyü gördükten sonra size bilgilendirme vermek istedim. En çok merak ettiğim ise bu ürünü kullanıp olumlu sonuç alanlarınız var mı? Varsa lütfen, lütfen, lütfen aşağı yazın. Çok sevinirim. Ama genelde olumsuz sonuçlar aldı bir önceki videomda. Bu yüzden ben de kullanmayı bıraktım. Bu şekilde daha fazla lafı uzatmadan videoya geçiyorum. İzlemeye devam edin. Öncelikle Zara'dan yaptığım alışverişi göstereceğim. İki tane etek aldım. Bunu açayım. Birincisi şu kahverengi deri görünümlü eteği aldım. Kalem etek formunda, diz altında. Arkada hafif bir yırtmacı var. Bunu spor ayakkabı ve kazakla kombinlemeyi düşünüyorum. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bendeki 36 bedeni. Diğer aldığım etek ise baya baya uzun olan bu pileli eteği aldım. Uzun eteğim hiç yoktu. Çok istiyordum. Özellikle bu havalarda uzun etekler çok kurtarıcı oluyor. Bu eteğin ayrıca rengine de bayıldım. Yeşil rengi kendime çok yakıştırıyorum. Bu yüzden önce zaten rengi beni benden aldı. Ardından da uzun ve pileli oluşu çok hoşuma gitti. Hafif göstermem gerekirse şöyle Bele oturuyor ve boyu baya baya uzun. Bunu da yine böyle postal tarzı botlarla, dar triko, balıkçı yaka trikolarla kombinlemeyi düşünüyorum. Diğer aldığım ürün ise pantolon. Meşhur Zara'nın fermuarlı biker pantolonlarından. Şu şekilde. Bu iki türlü bir pantolon var Zara'da. Bir tanesi deri olan, bir tanesi de deri görünümlü, hafif böyle yağlı. Artık bu kumaşın adı nedir bilmiyorum ama deri değil bu tam olarak. Deri görünümlü. Diğeri deri olan. Ben bunu aldım. Bu şekilde. Gerçekten çok hoş duruyor. Altta yine fermuarları var. Eminim çoğu butikte, çoğu yerde bunun türevlerini, değişik versiyonlarını görmüşsünüzdür. Çok zaten bunun kopyası alındı birçok yerde de. Yine benim favori parçalarımdan bu. Zara'dan bir de aksesuar aldım. Şu kolyeyi aldım. İçinde 5 adet var. Bu şu an burada 4 adet var çünkü bir tanesi çıkmış. Şu şekilde yakınlaştırırsam sanırım netlik bozulacak ama umarım görebiliyorsunuzdur. Burada taş aksesuarları var. Yeşil renkli bir tonu var. Bir tanesi cam görünümlü taşı. Bir tanesi de siyah. Böyle üst üste kolyeleri takmayı çok seviyorum. Gerçekten çok hoş duruyor ve gold'la gümüş renginin bir arada kullanılması beni çok etkiledi. Zara'dan yaptığım son alışveriş ise bu çanta oldu. Bu çanta modelleri son zamanlarda çok moda. Eminim hepiniz herkese görüyorsunuzdur. Bu şekilde çapraz geliyor. Sırt çantası. Gold detay bir sırt çantası bu. Altında şöyle bir gözü var. Bu beni gerçekten çok etkiledi. Çok farklı diğer sırt çantalarına göre böyle bir gözü var. Aslında ben bu çantayı çok detaylı şu an incelemek istemiyorum. Çünkü son bir ayda zaten çok kullandığım bir çanta olduğu için yakında da çantamda ne var videosu çekeceğim. Onu da göstermek istiyorum. Bu çantayı nasıl kullandığımı, hangi gözle neler koyduğumu size göstermek istiyorum. Bu yüzden bunu es geçelim. Bir diğer aldığım ürün Mango'dan oldu. Oradan bir elbise aldım. Bu elbise şu şekilde. Böyle bir etnik desenleri var. Yani bence etnik, biraz bohem havası var bu elbisenin. Burada derin bir dekoltesi var ama ben bunu bu şekilde kullanmayı düşünmüyorum. Bunu buradan hafif bir telleyerek ya da iğne yardımıyla, tabii ki de iğnenin durması hoş olmaz ama tel atarak biraz kapatmak istiyorum. Çünkü ben göğüs dekoltesi kullanmıyorum, çok sevmiyorum. Bu elbisenin burada belde bir fiyongu var ve gömlek kıvamında bir elbise bu. Şurada da yırtmaçları var.
İnce bir elbise olduğu için siyah opak çorapla kullanmayı tercih ederim diye düşünüyorum. Daha hiç kullanmadım. Bir diğer kıyafet alışverişim de Koton'dan oldu. Koton'dan çok güzel bir kaşe mont aldım. Bayağı uzun olan bu kaşe montu nasıl göstereceğim hiç bilmiyorum ama şu şekilde kalkayım artık. Bayağı bayağı uzun. Bileklerime kadar geliyor diyebilirim. Tam bileklerim biraz üzerinde kalıyor. Çok hoşuma gidiyor bu montlar. Zaten gri de kışa çok yakıştırdığım renklerden. Bu yüzden gri rengini tercih ettim. Bir de hardal sarısı gibi bir rengi vardı. O da çok güzel duruyor. Hafif tarçına kaçan bir rengi. O da güzel duruyor ama saçlarımdan dolayı ben bu rengi kendime yakıştırdım. Yaptığım kıyafet alışverişinden sonra bir de ayakkabı alışverişim oldu. Hotiç'ten bu botu aldım. Altlarını çok göstermek istemiyorum çünkü kullandığım için çok hijyenik olacağını düşünmüyorum. Şu şekilde gümüş detayları var. Yani gümüş dediğim gümüş görünümlü detayları var. Tabii ki gümüş değil. İki türlü kullanmayı çok seviyorum. Bazen buradan bağlıyorum. Bazen de şunu şu şekilde dışarı çıkartarak bir tanesini koyayım. Şunu şu şekilde dışarı çıkartarak bağcıklarını şurada bağlıyorum. Bu şekilde çok hoş durabiliyor. Eteklerle, elbiselerle ya da kısa pantolonlarla çok hoş durabiliyor. Son olarak Yves Rocher'den bir kozmetik alışverişi yaptım. Bu kozmetik alışverişini doğum günümde yaptım. Doğum günümde çünkü bir kampanyası vardı. Çok da güzel bir kampanyası vardı. Komik rakamlar çünkü. Ben şu gördüğünüz fırçayı aldım o gün. Bu fırçayı aldıktan sonra, yani bu fırçanın fiyatı sanırım ya 20 lira ya 17, o fiyatlardaydı sanırım. Bana 25 liralık ürün bedavaydı. Yani bunu hediye ettiler. Ardından birkaç gün sonra tekrar gittim ve cildimdeki problem yüzünden bir krem arayışındaydım. Oradaki bayan bana bu Pure System isimli nemlendirici kremi önerdi. Çıkan sivilcelerin üzerine sürerek bunları tedavi ediyormuş ve yüzdeki parlaklığı gideriyormuş. Ben de bunu aldım. Şu an 3. 4. kullanışım. Daha etkisi tabii ki de çok belli değil. Ama bir hafta sonra daha iyi gözlem alabileceğimi düşünüyorum. Zaten içerisinde 8 günden sonra gözle görülür parlaklık azalma diyor. Bu şekilde nemlendirici aldım ve kampanyasında ne alıyorsanız aynı fiyatta bir ürün bedavaydı. Ben de bedava olarak bu saç bakım yağını seçtim. Bu saç bakım yağının içerisinde babassu, jojoba, makadamya yağları var. İçerisinde silikon paraben yokmuş. Bu önemli bir etkenlerden. Zaten metnini çok duymuştum yağ. O yüzden denemek istedim. Bu yaptığım alışverişin yanındaki promosyon hediye de bu şampuandı. İki tane çeşidi vardı. Ben ıhlamur özlü olanı seçtim. Saça parlaklık, yumuşaklık veriyormuş. Yumuşaklığa çok ihtiyacım olduğu için ben bu ürünü seçtim. Daha hiç denemedim, daha hiç kullanmadım bu ürünü. O yüzden yorum yapamıyorum. Ama kullananlarınız varsa lütfen yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim.
Bir de Yves Rocher'den bu su yeşili olarak nitelendirdiğimiz bu rengi aldım. Kışa çok yakıştırdığım renklerden bir tanesi. Yine nasıl göstereceğimi çok bilmiyorum ama görebiliyorsunuzdur umarım. Yani kameraya yaklaştığım zaman netlik bozuluyor. O yüzden çok yaklaşamıyorum. Bu şekilde bu rengi aldım. Yine bir fırça daha aldım. Bu karıştırma fırçası, daha doğrusu gölgelendirme fırçası. Böyle biraz kısa uçlu. Biraz küt, kılları sık. Bu yüzden pigmenti daha net bir şekilde verebileceğimizi düşünüyorum. Bu fırçalardan gerçekten çok memnunum. Yves Rocher'in fırçaları bence çok başarılı. Son olarak da bir far aldım. Bunu şu ana kadar hiç kullanmadım. Orada denedim. Çok hoşuma gitti. Gül kurusu tonlarındaki bir far. Böyle bir renge ihtiyacım vardı. Bu yüzden bunu tercih ettim. Kodunu aşağı yazacağım. Zaten aldığım ürünlerin fiyatlarıyla beraber aşağı açıklamalar kısmına yazmayı planlıyorum. Yaptığım alışveriş bu şekilde oldu. Bu alışveriş videolarını çekmemdeki amaç ben neler alıyorum, bakın nasıl yaşıyorum gibisinden değil. Sadece aldıklarımla size yardımcı olmak istiyorum. En azından içerisinde beğendikleriniz varsa kolayca erişebilirsiniz hangi mağazalardan aldığımı görerek. Amacım sadece bu şekilde, yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. En yakın zamanda zaten kombin videoları da çekmeyi düşünüyorum. Benden istediğiniz farklı videolar varsa tekrardan bunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımı görmek için lütfen kanalıma abone olun. Hoşça kalın.